Zoomla. Çok iyi. Ben başlıyorum, sen bunu kesersin. Herkese merhabalar, ben Tevfik Sözen. Sizden gelen sorulara yanıt verdiğim videoma hoş geldiniz. Ee, çok güzel sorular var. Bazıları tam hedefe yönelik, bazıları biraz geniş kapsamda, bazıları da çok gerçekten fikir uçuşmaları şeklinde. Fikir uçuşmaları eledik. Onlar için ayrı video çekeceğiz. Sizi de dinliyoruz. Ama onlar biraz daha neşeli videolar olacak muhtemelen. Hedefe yönelik olanlarla beraber başlıyoruz. Hadi. İlk sorumuz, estetik ameliyat olurken buruna ve nefese dair sorunlar çözülür mü? Ee, sizin burada estetik ameliyat olurken planınız estetik ya da fonksiyonel diye düşünmemek. Olduğunuz burun ameliyatının bütün problemlerinizi tek seferde kapsayacak şekilde olmasını planlamaktır. O yüzden tabii ki hem estetik açıdan düzgün olması hem de fonksiyonel kazanım sağlaması gerekiyor. Ayrıca bazen fonksiyonel kazanımı düzeltmek için estetik ameliyat da yapmak gerekebilir. Ee, ayrıca önemli bir nokta da siz bir ameliyatı olurken o ya da bu sebeple ortaya çıkabilecek problemi çözebilecek ve bu tür sorunlara sahip çıkabilecek birisinin ameliyatı olmanız lazım. Doktor seçerken lütfen bunları da göz önünde bulundurun.